Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisiniz. Bizleri soracak olursanız hamdolsun bizlerdeyiz. Şöyle ne yapıyorum? Bugün sizlerle beraber çok güzel bir tavuk sote yapacağız arkadaşlar. Şöyle tavuklarımı doğradım. Burada yaklaşık 1 kilo tavuğumuz var göğüs kısmından. Küçük küçük doğradım arkadaşlar. Yıkadım. Şöyle ilk önce tavuklarımı pişireceğim. Şöyle bir çay bardağı kadar sıvı yağımı ekliyorum tavama. Şöyle yağımız güzelce ısınsın. Şöyle yağım ısındı. Şimdi tavuklarımı ilave edeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Şimdi kapağını kapatıp pişmeye bırakacağım. Tavuğumuz pişsin. Ben de diğer malzemelerimizi hazırlayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi tavuklarım pişiyor arkadaşlar. Önce sulandı, sonra suyunu çektik. Şimdi kendi yağında kavruluyor. Biraz daha kızartıp üzerine biberlerini falan ekleyeceğim. Şöyle burada da 2 adet yeşil biberim var, doğradım. Şöyle burada da 2 adet domatesim var. Soydum, doğradım. Üzerine 2 diş sarımsak doğradım arkadaşlar. Bir çay kaşığı da kekik ekledim. Şimdi tavuğum güzelce kızarsın.
Şöyle biberlerimi de ekliyorum. Biberlerimiz de hafif kavrulsun. Şöyle biberlerim de kavruldu. Şimdi burada bir çay kaşığı kadar domates salçamız var arkadaşlar. Bunu da güzelce kavuracağız kokusu çıkana kadar. Şöyle güzelce karıştırdım. Şimdi domateslerimi ekleyeceğim. Şimdi kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum.
Ay bak izleyiciler. Evet arkadaşlar, şöyle yemeğimiz pişti. Şimdi altını kapatacağım. Bir 10 dakika yemeğimizi dinlendireceğiz. Ondan sonra yemeğimiz servise hazır olacak. Şöyle kapatayım. Şöyle bir 10 dakika dinlensin. Ondan sonra servis yaparken tekrar paylaşacağım sizinle. Evet arkadaşlar, şöyle yemeğim pişti. Servis tabağına aldım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, inşallah tarifimi, videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.